Merhaba, Çanakkale Rehberlik ve Araştırma Merkezi YouTube kanalına hoş geldin. Dinliyorum, cevaplıyorum çalışması için hazır mısın? Şimdi sana Elma ile Armut isimli karşılaştırma metnini okuyacağım. Beni dikkatlice dinlemelisin. Çünkü bu metin ile ilgili bazı sorular soracağım ve sen de bu sorulara cevap vereceksin. Eğer istersen şimdi videoyu durdurup metni kendin okuyabilirsin. Hadi bakalım, hazır mısın? Elma ile armut. Elma ile armut sever misiniz? Şimdi size elma ile armudun benzerlik ve farklılıklarını tanıtacağım. Elma ve armut birer meyvedir. Her ikisi de pişirmeden yenilebilir. Hem elma hem de armut sulu meyvelerdir. Her ikisi de çeşitli renkte olabilir. Örneğin elma sarı, yeşil, kırmızı olabilir. Armut da yeşil ya da sarı olabilir. Her ikisinin de ortasında küçük çekirdekleri vardır. İkisi de ağaçta yetişir. Elma ile armudun farklılıkları da bulunmaktadır. Elma ve armut ağaçları farklıdır. Aynı ağaçta yetişmezler. Elma ile armudun şekilleri de farklıdır. Elma armuttan daha dayanıklı bir meyvedir. Elmayı evde uzun süre saklayabiliriz. Armut ise daha az dayanıklı bir meyvedir. Daha kısa sürede bozulur. Siz elmayı mı, armudu mu seviyorsunuz? Şimdi sorularımıza geçiyoruz. bir. Elma ve armudun benzer olan özelliği hangisidir? İkisi de bir meyvedir. İkisi de bir sebzedir. İkisi de evde uzun süre saklayabiliriz. Harikasın. İkisi de bir meyvedir olacak. İkinci sorumuza geçiyoruz. Elma ve armudun benzer olan özelliği hangisidir? Kısa sürede bozulur. Ekşi bir tadı vardır. Ağaçta yetişir. Öyle değil mi? Harika dinlemişsin. İkisi de ağaçta yetişir. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Elma ve armudun farklı özelliği hangisidir? Elma armuttan daha dayanıklı bir meyvedir. Elmanın çekirdeği vardır ama armudun çekirdeği yoktur. Elma suludur, armut ise sulu değildir.
Yine muhteşemsin. Farklı yönleri neydi? Elma armuttan daha dayanıklı bir meyveydi. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Bilgi kutularından hangisinde armut anlatılmıştır? Gelelim birinci kutucuğumuza. Sulu bir meyvedir. Sarı, yeşil, kırmızı renkte olabilir. Pişirmeden yenilir. Ortasında küçük çekirdekleri vardır. Uzun süre saklanabilir. Şimdi ikinci kutumuz. Sulu bir meyvedir. Sarı, yeşil renkte olabilir. Pişirmeden yenilir. Ortasında küçük çekirdekleri vardır. Uzun süre saklanamaz, bozulur. Bakıyoruz birinci kutumuza. Sarı, yeşil, kırmızı renkte. Sanırım bu elmaydı. Harikasın, ne kadar güzel dinlemişsin. Diğer bir farklı özelliğimiz uzun süre saklanabilir. Evet, değil mi? Bu da elmanın özelliğiydi. İkinci kutucuğumuz ne diyordu? Sarı, yeşil renkte. Evet, bu armut. Uzun süre saklanamaz. Evet, armut elmaya göre daha dayanıksızdı ve uzun süre saklanamıyordu. Muhteşemsin. Hemen buldun. İkinci kutucuk değil mi? Beni dinlediğin için sana minnettarım. Çok güzel cevaplar verdin. Tebrik ediyorum. Tekrar görüşmek üzere diyorum. İyi günler.